Apple Watch Series bir incelemesi. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınız. Bugün sizlere yeni ve çok önemli bir video sundum, bu da. Umarım beğenirsiniz, ama izlemeye başlamadan önce kanala abone olun, beğenin ve paylaşın ki video birçok kişiye ulaşsın. Teşekkür ederim. Şimdi videoyu izleyelim. Apple Watch Series bir, iki bin on altı yılında piyasaya sürüldü ve Apple'ın giyilebilir teknoloji alanındaki yolculuğunda önemli bir dönüm noktası oldu. Orijinal Apple Watch Series sıfır ile karşılaştırıldığında daha uygun fiyatlı bir seçenek olmasına rağmen, Series bir optimize edilmiş bir deneyim, etkileyici performans ve şık bir tasarım sundu. Artık üretimde olmasa da, akıllı saat endüstrisindeki etkisi günümüzde hala geçerli. Şimdi Apple Watch Series birin sunduklarına daha yakından bakalım. Tasarım ve yapı kalitesi. Apple Watch Series bir, orijinal Apple Watch ile aynı şık ve premium tasarımı koruyordu. Kasa, otuz sekiz milimetre ve kırk iki milimetre olmak üzere iki boyutta sunuluyordu. Bu da farklı bilek boyutlarına ve kişisel tercihlere uyum sağlıyordu. Kare şekilli ekranı ve yuvarlatılmış köşeleriyle tanınabilir bir tasarıma sahipti. Cihaz, alüminyumdan yapılmıştı, bu da onu hafif ve dayanıklı hale getiriyordu. Ekran, daha sonraki modeller kadar gelişmiş olmasa da, net bir çözünürlük, canlı renkler ve çoğu ışık koşulunda iyi bir görünürlük sunuyordu. Series bir ayrıca, klasik spor bilezik, Leather Loop ve Milanese Loop gibi değiştirilebilir bileziklerle birlikte geliyordu. Bu da kişiselleştirme konusunda geniş bir seçenek sunuyordu. Series ikinin paslanmaz çelik veya seramik gibi lüks materyallerine sahip olmasa da, alüminyum yapısı kalite ve fiyat açısından mükemmel bir denge sunuyordu. Performans ve hız. Apple Watch Series birin, önceki modeline kıyasla en belirgin geliştirmelerinden biri işlem gücündeydi. Çift çekirdekli S bir P çipiyle donatılan Series bir, hız ve verimlilik açısından önemli bir gelişme sunuyordu. Series ikinin seviyesine ulaşmasa da, orijinal modele göre büyük bir adım atılmıştı ve uygulamalarda, bildirimlerde ve kadranlarda daha akıcı bir performans sunuyordu. Saat, saati kontrol etme, bildirimlere yanıt verme, fitness hedeflerini takip etme ve üçüncü taraf uygulamaları kullanma gibi günlük görevleri rahatça yerine getiriyordu.
Arayüzü akıcıydı ve dokunsal tepki güvenilirdi. Bir listeyi kaydırmak ya da kadranı değiştirmek gibi işlemler hızlı ve çevik bir şekilde yanıt alıyordu. Sağlık ve aktivite takibi. Apple Watch Series bir, Apple'ın bu seriye bağladığı temel sağlık ve fitness işlevlerini içeriyordu. Adımlar, kalp atış hızı ve yakılan kaloriler gibi temel verileri izlemek için ideal olan ivme ölçer ve kalp atış hızı sensörüne sahipti. Aktivite uygulaması, kullanıcıyı gün boyunca aktif kalmaya teşvik ediyor ve hareket, egzersiz ve ayağa kalk halkalarıyla hareketlerini kaydediyordu. Egzersizleri kaydetmek isteyenler için Series bir, koşu, bisiklet sürme ve yürüyüş gibi etkinlikleri destekliyordu ve mesafe, tempo ve kalp atış hızı gibi gerçek zamanlı istatistikler sağlıyordu. Ancak, Series iki ve sonrasındaki modellerin aksine, Series birin yerleşik G P S'i yoktu. Bu nedenle daha doğru bir konum takibi için iPhone'a bağlı olması gerekiyordu. Bu, ciddi sporcular için bir dezavantaj olsa da, gündelik kullanıcılar için yeterliydi. Pil ömrü. Apple Watch Series bir, günlük kullanımda on sekiz saate kadar pil ömrü sunuyordu. Bu, saati kontrol etme, bildirimleri alma ve fiziksel aktiviteyi kaydetmeyi içeriyordu. Pil ömrü devrim niteliğinde olmasa da, çoğu kullanıcının günlük ihtiyaçları için yeterliydi. G P S'in eksikliği, egzersiz sırasında pilin daha verimli kullanılmasına da yardımcı oluyordu. Çoğu kullanıcı, özellikle saat boyunca kullandıysa, her gece şarj etmeyi gerektiriyordu. Kablosuz şarjla uyumlu olan bu model, şarj süreci oldukça hızlıydı. yüzde seksene ulaşması yaklaşık bir saat, tam şarj olması ise bir virgül beş saat sürüyordu. Yazılım ve ekosistem. Apple Watch Series bir, Apple'ın akıllı saatler için geliştirdiği watchOS işletim sistemiyle çalışıyordu. Zamanla, Series bir, kişiselleştirilebilir kadranlar, sağlık takibi iyileştirmeleri ve iOS cihazlarıyla daha derin entegrasyon gibi yeni özelliklerle güncellemeler aldı. Ancak, donanım sınırlamaları nedeniyle, sürekli açık ekran ve E K G sensörleri gibi özellikleri içeren son güncellemelerden hariç tutuldu. Apple ekosistemine entegre olan kullanıcılar için, Series bir, iPhone ile mükemmel bir uyum içinde çalışıyordu ve bildirimler, çağrılar, mesajlar ve müzik kontrolü, haritalar ve daha fazlası doğrudan bileğinizden yapılabiliyordu. Sonuç: Apple Watch Series bir, piyasaya sürüldüğünde akıllı saat dünyasına adım atmak için mükemmel bir seçenekti. Fitness takibi, iPhone ile sorunsuz entegrasyon ve şık bir tasarım gibi sevilen birçok özelliği daha uygun bir fiyatla sunuyordu.
Series iki veya sonraki modeller kadar gelişmiş olmasa da, giyilebilir teknolojiye giriş yapmak isteyenler için sağlam bir seçenekti. Apple artık satışını yapmasa da, Series bir, temel sağlık, bildirim ve günlük kullanım işlevlerine sahip uygun fiyatlı bir akıllı saat arayanlar için ikinci el piyasasında hala iyi bir seçenek. Ancak, G P S, dayanıklılık veya her zaman açık ekran gibi daha ileri düzey özellikleri arıyorsanız, Series üç veya Series beş gibi modellere göz atmanızda fayda var. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere.